Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte durun. Hatta Minecraft girişimizi yapalım. Selamlar Minecraft sevenler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ımızda en son bildiğiniz gibi bayağı bir stack odun kasmıştık gençler. Ee, odunlarımız şu an gördüğünüz gibi e, ayağımızın altında altmışlar, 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 dokuz stack. dokuz stack şurada çünkü var. Bayağı bir topladım. Ee, kestik ağacımızı. Onları ben tabii video arasında crafting falan yaptım. E, uyuyalım gençler. Sabahımızı yapalım. Ona uzun bir yola çıkacağız. Ee, envanter yatak falan alacağım yanıma. Şöyle alalım yatağımızı ve gideceğiz gençler. Uzun bir yola gideceğiz. Artık çünkü kendi evimi kurmak istiyorum gençler. E, çünkü köyde artık fazla bir süre kalamam. Artık başıma koyacak bir yere lazım. Şunu kırsam daha uzun sürer. Şunu da bir kıralım gençler. Aynen. Aynen. Aynen, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hmm, nereden geldi? Ay, bizim eğrimiz mi var? Bizim eğrimiz mi varmış? At bulacağım. At. At, at, at bana gel. At, at bana hadi hadi gel at. At, at. Bu benim gençler at çağırma şarkım. At, at hadi bana bana gel. Küçük küçük. Gulu gulu. Lik lik lik. Şok şok şok. Abıcık kuç. Çukucuk çuk. Bunlar benim gençler e, at çağırma şarkım ama atımız gelmiyor. Atçığım gel hadi gülü gülü. Gülü güne. Gülü güne. Bir, be, gençler bildiğiniz gibi önceki bölümde şurada mı ne? Golem Bey tarafından gasp edilmiştim. Artık ne denir ona bilmiyorum. Gasp edilmiştim. Şu karşıda bir tane daha köy var. Buraya geleceğim. Karşıda ne? Yok mu? Bir dakika, önceki bölümde ama vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gençler önceki bölümde öldüğümde vardı. Neyse artık sokaktan at buluruz. Dışarıdan. Ev yapacak yer de arıyorum. Ev yapacak yer bulduktan sonra artık evimizi de kurabiliriz. Bu bölüm gençler kesinlikle ev yapacağım. Aynen. Ev yapacağım.
Evet. Şöyle. Bence şu taban bayağı bir düz alana benziyor. Hop, cuppala çıkalım şuradan. Çık. Yani burayı önceden bence biri çıkmış. Burada çıkılacak merdiven var derken halim beter oldu. Ben buradan çıkmak istemiyorum. Şuradan bir çıkabilir miyim? Çıkarım. Bence buradan. Dur ya, şurada şurası bizim merdiven. Evimizin merdiveni olabilir. Gençler. Şu bloğu kırdık. Kıracağız da neyle? Bir çubuk yapalım. Bir draftin, draftinimiz var. Bir draftinimizi alalım. Tamam, sana gereğimiz yok. Heh, elmas kılıç. Oh. Yapmayacağım abi elmas kılıç. Ay, bunu da yapmayacağım çünkü zaten benim ne var. Crafting'imizi alalım gençler. Hop, aldık crafting'imizi. Al, almasak da sorun olmaz gençler. Zaten bir sürü var. Oh, daha çok kıracağımız var. Bir de boş çıkarsa burası artık kafayı yerim. Burayı yıkarım. Gençler ben bir şuraya çıkayım, çok uzun sürecek. Evet gençler, uğraş büyük bir uğraştan sonra sonunda çıktım. Kömür ihtiyacımız olursa buradan alabiliriz gençler. Burada bayağı bir kömür buldum. Ah maşallah maşallah maşallah. Allah'ım. Buradan var ya zirveyi görebiliriz. Bak şu zirveye ev kuracağım. Evet. Of. Oha. Bir dakika. Aşağısı aşağısı bildiğin deprem zede bölgesi gibi bir şey olmuş. Aşağısı bildiğin çukurluk gençler, içine göçmüş. Gördünüz. Çektim zaten orayı. Aynen. Evet öyle. Kulligine kurban. Şimdi gençler buradan atlarsam kesinlikle öleceğim. O yüzden yavaş yavaş iniyorum ve bütün emeklerim şu andan itibaren boşa gitti. İşte gidiyorum. Bir şey. Burası madene çıkıyor mu? Çıkmıyormuş. Boşu boşuna indik. Çıkarız geri. Zaten orası direkt bildiğim merdiven gibiymiş. Oha, bir de burası da merdiven gibi lan. Bıy bıy. Karşısı karlı. Burası bence karlı kanka. Ah kanka dedim. Tövbe tövbe. Allah. Of.
Sıçayım, nasıl bir düşüştü o ya. Çok iyi düştü. Gençler, şunu bilin. Lavın olduğu yerde ben varım. Of! Oha! Ölüyordum. Ölüyordum gençler. Ölüyordum. Ölüyordum. Gençler, yakınlarda maden var. Biz vallahi şey bulalım diye geldik. Bu arada gençler, yeni karakter geldi Brawl Stars'a. Onun da videosunu tabii ki de Baba Fingo atacak. Yeni güncellememiz geldi. Süper bir güncelleme gençler. Akıyoruz alemlere. Ve gençler üç gün sonra oyunu oynamayanlar oynasın, indirsin. Ve gençler üç gün sonra çünkü Edgar geliyor ve onu siz alamazsınız. Alamazsınız. Bedava verildiğinde kutulardan çıkarmak zorunda kalıyorsunuz gençler onu. Kapış. Umarım kapıştır. Kapış değilse aa, ne mutlu bana de- demiyorum. Ne mutlu hiç şeytana yani diyorum. Çünkü gençler bu karakter gerçekten çok değerli bir karakter. Gerçekten çok değerli bir karakter. Çünkü oyuna hem ilk gelen hem son gelen bir karakter. Bu arada karnım gençler çok aman aman acıktı yani. Ay basılı tuttum, Roblox'a alışmışız. Ay koyayım oraya. Ekmeğe bak, tek attı anasını satayım yuh. Böyle bir gideyim gençler, karşıya gideceğim. Abi canım çok az, öleceğim, öldüm öleceğim yani. Şu karşıya bence yapayım ya. Değil mi? Su kenarında balık tutmaya falan da gideriz gençler. Of. Şurayı var ya bir düzleştiririz. Kaymak. Bu kadar iyi bir yer yoktur. Gençler ben burayı yapımı kuracağım ya. Vallahi kurayım ya. Koşalım biraz. Tamam gençler, ben nereye kuracağım buldum. Ben buraya kuracağım. Aynen. Ben evi buldum. sekiz dakika geçmiş evi bulduğum zaman. O zaman bir taban atalım gençler. Ne diyeyim? O zaman başlayalım. Gençler şimdiden iki stack bitti. Şu an üçüncü stack'teyim gerçekten. Hızlı yapmaya çalışıyorum ama gerçekten siz bunu durdurarak tabii ben buraları kesiyorum. Yani keserek izliyorsunuz ama burada bir büyük bir emek var gerçekten, bakın düştüm. Geri çıkmam lazım. Şurayı bir merdiven yapalım bari. Şöyle.
O sınırsız bildiği şeyimiz var. Heh. Yani gençler bildiğiniz gibi burada çok uğraş var. Siz bunun iki dakikalık, belki de siz bunu şu an dokuzuncu dakikasında görüyorsunuz ama şu an ben kaç dakikadan, kırk dakikadan beri yayındayım. Aynen kırk. Değil mi? Gençler siz şu taşanlara bakmayın, onlar tabii ki de kırılacak. Hatta kırayım. Ne de olsa. Bayağı bir odunumuz var. Aynen öyle. Şöyle koydum. Bir de şöyle bir tak yapalım bari. Yani gençler bunun burada çok emek var. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. İkinci kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Oyunlar Prosu. Evet, yeni serimizin ismi. Yani yeni video, yeni ikinci kanalımızın ismi. Allahümme. Neyse gençler şunu bitireyim, o zaman tam geri döneyim. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Gece oldu en son baktığımda. Meşaleleri gençler e, kömür aldım. O, oraları çekmedim, yoksa video gerçekten bir, bir saati bulur. Ben zaten kaç dakikadan beri duraklamaları da say, kesmeleri de sayarsam bir buçuk saat. Bir buçuk saatten beri gençler yayındayım. Siz bunun kaç dakikasını şu an izliyorsunuz? on bir dakika yirmi saniyesini izliyorsunuz. on birinci dakikanın yirmi dördüncü saniyesi oldu şu an. Ve bir kapı yapmak istiyorum gençler evimize. Gençler şu an evi içi dekore değil. Evin içi birazdan dekore yapacağım. Ama ne yapmak istiyorum ilk öncelikle? Şunu şöyle bir diziyorum. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Büyük envanter yapabilir miyiz? Çok iyi. Şu an bunu crafting'den yapsak aslında bayağı bir gözükür gençler, biliyor musunuz? Crafting table'ımızı alalım. Tok. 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 Tok tik tok. Tik tik tok tik tik tok. Nerede o? Hah. Allah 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 Yeter. Of. Abi hepsi de bitmez ama. Ya sıçayım ya. Kürek yapmam lazım. Bir dakika. Allah. Allah kenara gidiyoruz. Kürek yapamayacağım değil mi? Şaka mısınız? Geç crafting table'a. Of, yapamam değil mi? Abi yap taştan yap. Yap taştan yap. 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 Salonda oldu gençler. Öbür odaya gidiyor oraya. Tamam, açalım ışığı. Şurayı kırayım gençler. Direkt artık şöyle koyacağız o zaman. Değil mi? Daha iyi, daha az blok kaplar. Çok iyi, çok iyi. Evet, tamam. Tak tak tak. Çık çık böyle devam. Gençler şunu bir kırayım geleyim. Gençler bu videomuz bu kadar olsun. Şarjım gençler gördüğünüz gibi on sekiz ve gerçekten çok az kaldı. Bitecek yani iki üç dakikaya biter diye düşünüyorum. Bu videomuz bu kadar olsun. Öbür de, öbür bir seride de şeyleri devam ettiririz. Yolumuzu. Neyse diyorum, zaten on dört dakika olmuş video. Görüşürüz.